Eh şöyle oğlum, babalığını göster biraz. Ne konuştuğumuzu anlayalım.
Ben onun çenesini kırardım ya, neyse, Allah'ından bulsun.
Çok güzel vurdun ama enişte. Tam isabet. Eline sağlık.
Kanatmadığıma şükretsin hayvan.
Vallahi enişte, babam daha iyi bilir ya. Bu Ahmet Efendi rahat durmaz artık.
Hmm.
Ne yapacak?
Açar davayı.
Yok canım, daha neler. İki tane lahana için mahkemelik mi olacağız? Yarın sabah kalkınca bir el sıkışırız, öpüşürüz, geçer gider.
Aa, unutmaz o. Deve gibi kincidir.
Get lan sen de. Komşuluk arasında olur böyle şeyler.
Dursun doğru söylüyor oğlum, unutmaz. Bunun babası da böyleydi.
Selamun aleyküm Ahmet ağa.
Aleykümselam.
Ne o? Küstük mü yoksa?
Yok canım, ne küseceğim?
Tabii ya. Yakışmaz bize.
Seni alçak.
Nereye böyle?
Hiç, pazara gideceğim de.
Uğurlar ola canım. Sen eşşoğlu eşek. Pazara gidiyormuş. Lan biz pazarın ne gün kurulduğunu bilmiyor muyuz? Dursun!
Ye. Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Haydi. De, de oğlum.
De. De.
Mahkemeye gidiyor bu.
Uğurlar ola. Eyvallah.
De. De oğlum. De.
İş kızıştı, bu da gidiyor.
Nereye böyle Yunus?
Pazara. Evde nevale kalmamış da. De. De oğlum. Hadi.
Anladı eşoğlu. De, de.
De. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şu herifi geç, sana gofret alacağım. Hadi. Çikolatalı. Hadi oğlum. De. De oğlum.
De, de.
Hadi oğlum. Hadi.
De.
De.
De oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. De lan.
De.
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 De. De.
Uğurlar ola. Ben de bir pazara ineyim dedim.
İyi ettin. De.
Aferin oğlum. İki gofret alacağım sana, hadi bakayım.
Gel lan.
De, hadi oğlum. De oğlum. Hadi. Hadi oğlum, de. Çüş. Dava nasıl açılırmış gör bakalım sen. İlçeye kaç para vereceğiz?
Üç bin.
Tamam atla. Yalnız yıldırım hızıyla gideceğiz ha.
Evelallah.
De. De. De.
Daha beter ol alçak.
Hemşerim, şu önde giden arabaya yetişirsen ne istersen veririm.
Yetişirim abi.
Gözünü seveyim hızlı git. Sen bu Ahmet'i bilmezsin. Benden önce adliyeye varırsa vallahi her türlü iftirayı atar. Aha geliyor. Kardeşim bas gaza. Sen o kornayı anana çal. Yandım. Şimdi yandım.
Ya bu böyle eşek yarışına benzemez Yunus Efendi. <laughs>
Gazla kardeşim gazla. Ayağının altını öpeyim gazla.
Daha hızlı gidemem ki. Kaza mı yaptıracaksın bana?
yüz elli ile git kardeşim. bin yüz elli ile git. Kaç paraysa vereceğim.
Gitmez ya, bundan fazla gitmez.
Yaktın beni. Yaktın.
Huu, ne şans be!
Allah'ım sen büyüksün. Aman gazla. Şimdi ben ona bir dilekçe döşeneyim de görsün adam nasıl mahkemeye verilirmiş. Şikayetçiyim. Meskene tecavüz. Adam öldürmeye alenen teşebbüs. Daha beter ol katil! Yaz, Ahmet Oğuz'dan davacıyım.
Otur.
Aman beni şu heriften önce mahkemeye yetiştir.
Bu durumda yalnız Ahmet'ten değil, ailesinin tamamından davacı olacağız.
Neden ki? Günah. Onlar pek kavgaya karışmadı.
Olsun, onlardan da davacı olacağız ki tanıklık yapacak kimse kalmasın.
Hmm.
Süründürmek istiyorsan böyle.
Tamam yaz. Yedi sülalesinden davacıyım.